Coğrafya sadece kader değildir. Aynı zamanda dillere de tahakküm eder. İnsanların dili sadece kültürün değil, yaşadıkları coğrafyanın da eseridir. Harflerin çıkış sesleri bile toprak, su, hava ve ateşten beslenir. Araplar çölün ortasında binlerce yıl yaşadılar. Sıcak iklim, durağan yaşam ve yavaş tempo konuşmalarına da yansıdı. Sözcükleri geniş ve sakin çıkarırlar. Soğuk bölgelerde yaşayan Ruslar ve kuzey halkları ise sert iklimin etkisiyle daha keskin, soğuk ve agresif bir ses tonuna sahiptir. Anadolu'ya geldiğimizde coğrafyanın çeşitliliği dile de yansır. Karadeniz'in hırçın dalgaları sert ve hızlı konuşmaya sebep olurken Ege'nin yumuşak iklimi daha melodik ve sakin bir Türkçe doğurmuştur. Doğu Anadolu'nun dağları ve zorlu kışları konuşmaya ağır ve güçlü bir ton katar. İç Anadolu'nun bozkırında ise sade, net ve düz bir söyleyiş öne çıkar. Marmara ve büyük şehirler ise ticaretin, göçün ve hızlı yaşamın etkisiyle pratik, hızla akan bir konuşma tarzına sahiptir. İngilizlere baktığımızda ada iklimi ve tarihsel mesafeleri onların diline de yansımıştır. Konuşmaları ölçülü, kontrollü ve kurallıdır. Bu da onların soğuk ama sistemli doğasını gösterir. Kısacası diller yalnızca kelimelerden ibaret değildir. Onlar coğrafyanın bize bıraktığı birer yankıdır. Peki sizce yaşadığınız coğrafya sizin konuşmanıza nasıl yansıdı? Hadi birlikte keşfedelim.